Herkese merhabalar. Yine bir pazar videosunda beraberiz. Ee, geçtiğimiz hafta domatesle biberleri dikmiştik. Bu hafta da e, fasulyeyle mısır dikim işimiz var. Ee, normalde mısır dikmeyecektik ama fasulyeyle beraber yan yana dikelim diye kararlaştırdık. Ee, şimdi onların yerlerini hazırlayacağız. Bir de e, ilk diktiğimiz bezelyeler vardı. Onları bugün toplayıp e, söktük. Oradan boşalan yere de iki sıra kadar bir fasulye yapacağız. Diğerlerini aşağı yapıp dikim işlerini tamamlayacağız. Bu seneki dikimler böyle olacak. Bir de geçen hafta yetiştiremediğimiz kavun, karpuz, bir de salatalık vardı. Onların da yeri hazır gibi. En son onları dikip bir gübrelemesini yaparız. Bir haftadır bayağı bir hava yağışlı gitti. Onun için domatesler tutmuş görünen, zaten az sonra videoda da görürsünüz. Biberlerde de bir sıra sadece tutmayan kısım var. Onun haricindekiler iyi görünüyor. Şimdiden iyi seyirler.
Arkadaşlar bu şekilde sıralarımızı hazırladık. Ee, buradaki yere üç sıra sığdırabildik. Bu şekilde e, aşağıya doğru eğimli yaptık. Sulaması rahat olsun diye. Sondaki biraz e, dar gibi oldu ama yine de üç sırayı buraya sığdırmış olduk. Şimdi e, buraya bu sene farklı bir yöntem yapacağız. Normal sırık fasulyeyle birlikte mısır dikeceğiz. Ee, normal çukur kısımlara fasulyeleri, tümseyin yarısına gelen kısımlara da mısırları dikeceğiz. İkisi de beraber büyürken birbirlerine dolanmış olacak. Hem fasulyelere çubuk yapmayacağız, hem de mısırlar fasulyeyle beraber bolca sulandığı için hem e, yüksek olacak hem de verimli olacak diye düşündük. Bir de aynı zamanda e, topraktaki bileşenleri e, ikisi birbirine verim sağlayacak şekilde parçaladığı için e, mısırınkinden kalanı fasulye, fasulyeden kalanı mısır kullanmış olacak. E, topraktaki azot, potasyum gibi elementleri onun için daha verimli olacağını düşündük. Şimdi dikim işlemine başlayacağız. Ee, buradan sonra aşağıda da yerimiz vardı. Geçen sene domates yaptığımız kısım. Orada da hemen yerlerini hazırlayıp hızlıca dikimini tamamlayacağız. Ee, havada zaten bir güneşli bir bulutlu. Şimdi bayağı bir güneş açtı, artık yakıyor. Biraz bulutlarsa bizim de işimize gelir.
Arkadaşlar bu şekilde e, fasulyelerimizi atmaya başladık. Üstüne dört beş santim kadar bir toprak çekip dikimini tamamlamış olacağız. Sonra tümsekte kalan kısma da mısırları dikeceğiz. Şimdi bu tümsekte olan kısımdan biraz e, kazmayla orta çukur kısma çektiğimizde toprağa dikim işlemi tamamlanmış olacak. Arkadaşlar bu şekilde fasulyelerimizi toprağa bırakmış olduk. Şimdi bunların e, üst kısmına, yani şöyle şu kısımda kalan yere toprağı devirdikten sonra, bunların üstünü kapattıktan sonra mısır yapacağız. Onlar da oradan yükselmiş olacak. Aynı şekilde ikinci sıraya da böyle yapacağız. Ben e, burası bezelye olduğu için zaten gübreli topraktı. Toprağın içine karıştırmadım. Zaten e, belledikten sonra toprakta yine gübre olmuş oldu, karışmış oldu. Dikim tamamlanınca üstüne e, gübre yayacağım. Hem e, toprağı biraz daha muhafaza eder. Yağmurda ıslanan toprağı biraz daha uzun süreli yaş tutar. Hem de e, yağmur suyuyla ya da sulama suyuyla dibe doğru yavaş yavaş inmiş olur. Aynı şekilde biberlere de e, aralıklı şekilde gübreleme yapacağız. Tabii bunu en son e, bütün dikim işleri bittiğinde öyle yapmış olacağız. Şimdi e, üstlerini ben kapatayım. Sonrasında mısırları da dikelim. Bitirelim.
Durdurayım mı?
Arkadaşlar fasulyeleri tamamladık. Bu şekilde e, çukur kısma fasulyeleri yaptık. Şimdi mısırları da böyle tümseye, e, tam tümseye değil, tümseyin yarısı gibi ortasına, fasulyeden biraz uzakta, yani bir on on beş santim tam böyle dip dibe olmayacak şekilde dikiyoruz. Ee, mısırları çok sık değil, fasulye gibi biraz daha aralıklı bıraktık. Dikerken sadece üzeri toprak kapansın yetiyor. Yani fasulye gibi çok derine dikmeyelim. Ee, mısır biraz daha fasulyeye göre erken çıkmış olur. Fasulye kol atmadan da e, mısırlar biraz daha boy atmış olur. Dolanması daha rahat olur mısıra fasulyenin. Bu arada e, toprak nemli. Onun için ben sulamayacağım. Çünkü fasulye e, geçtiğimiz yıl bayağı bir sıkıntı yaptı bize. Bir kere dikmiştik. E, büyük ihtimal çürüdü. Çok aşırı yağmur vardı, yağış vardı. İkinci defa dikmek zorunda kaldık. Şimdi toprağın nemiyle çimlenir. E, toprağın yüzüne yapraklar çıkmaya başlayınca biz de sulama işlemine öyle başlarız. Yani havanın durumuna göre, yağmura göre doğal olarak sulanmış olur. Şimdiki durumda da zaten çimlenmesi için e, topraktaki nem yeterli olur.
Geçtiğimiz yıl sıraları birbirine yakın yapmıştık. Bu sene biraz daha aralarını açtık. Şimdi aşağıya da aynı şekilde yapacağız. Biraz daha aralıklı, içinde gezinilebilecek şekilde yapacağız. Diğer türlü etrafından doğru toplanıyordu ama zor oluyordu. Şimdi artık bu sene biraz daha rahat olacak. Bu seneki sistemimizde bu şekilde olmuş olacak. Yine aynı şekilde bu biberlerde de aralıkları fazla bıraktık. Yürüme yeri olarak yan yana yakın mesafe ama yirmi yirmi beş santim aralıklarla, ama arasında gezinmek için yarımşar metre civarı boşluk bıraktık. O da bize rahat hareket imkanı sağlamış olacak. Şimdi mısırlarımız da bitiyor. Ee, az sonra aşağı inelim. Oranın da yerini hazırlayıp oraya da fasulyemizi dikeriz. Sonra artan tohumları da geçtiğimiz yıl nohut diktiğimiz yere, hani çok sulama imkanı olmuyor oraya ama susuz olacak şeyleri mısırla e, oturak fasulye diye düşündüm. Ayda bir kere iki kere sulayarak orayı da değerlendirmiş oluruz. Oranın toprağı da güzel, yumuşak. Ee, geçtiğimiz yıl çapalatmıştık. Hala da hani basarken ayağımız içine batıyor. Toprağı öyle güzel oranın. Onu da o şekilde değerlendirmiş olacağız. Arkadaşlar bu kısımda geçen sene e, domatesle az bir biber yaptığımız kısım. E, burası da çapalandı. Toprak hala bayağı yumuşak. O kadar yağışa rağmen. E, burayı bellemeye gerek yok. Kazmayla yerlerini açıp dikimini yapacağız. Buraya da e, böyle enine şekilde değil de sıraları şu şekilde yatay olarak dikine yapmış olacağız. E, güneş karşıdan vurduğu için aralarda güneş görmüş olacak. E, hem de sulaması biraz daha rahat olacak.
Şimdi ben e, yerlerini hazırlamaya başlayayım. Zaten belleme olmadığı için biraz daha burası hızlı olur. Toprak da yumuşak. Sonrasında hemen dikime geçeriz. Arkadaşlar bu şekilde e, fasulye ile mısırımızı bitirmiş olduk. üç sıra yukarı yapmıştık. Burayı da e, enine olacak şekilde, yani güneşe diklemesine bakacak şekilde böyle e, sıralarla tamamladık. Şu kısmı boş bıraktık. E, geçtiğimiz hafta yetişmeyen, zamanımızın yetmediği salatalıkla Kavun karpuz vardı. Şimdi salatalıkları buraya yapacağız. Ee, en öne de bir üç ya da dört tane sığma durumuna göre karpuz yapıp aşağıya sarkıtırım diye düşündüm. Ya da e, şu tepeye tümsek olan kısma ya da onun e, dibine doğru, o toprak biraz daha yumuşak. Orayı komple bir sıra karpuz, burayı e, salatalık diye düşündüm. Şimdi salatalıkları bir dikmeye başlayayım. Kavunları zaten yukarı yapacaktık. O arada ben e, bir el arabası hayvan gübresini de hazırladım. Hem fasulyelere hem e, salatalıklara, yukarıda da domates bibere e, azar azar döküp çok yakmayacak şekilde, e, bir de meyveye döndükten sonra, yani çiçekten sonra da bir bu kadar daha verip artık e, gübrelemeyi bitiririz. Sadece bir meyve zamanı verdiğimiz, sulandırıp verdiğimiz bir gübre vardı toz şeklinde. En son bir onu veririz. Sonrasında sadece sulama işlemiyle devam ederiz. Ben şimdi hemen e, salatalıkların yerini hazırlayayım. Zaten toprak yumuşak. E, ark yapmayacağım. Sadece dikeceğim yere e, yuvarlak şekilde açıp içine salatalığı dikeceğim. Yani sulandığı zaman burası komple bütün halde sulanmış olacak. Ya da diplerini e, yuvarlak açıp sonrasında çapalarken o düzeni artık ona göre ayarlarız. E, o şekilde dikimini yapacağım. Şimdi hemen ona başlayayım. Sonra yukarı çıkıp yukarında gübrelemesini yaptıktan sonra bitiririz. Çünkü artık güneş yavaş yavaş batmak üzere. Demin bayağı bir rüzgar vardı. Ee, biraz onu bekledim. Rüzgar şimdi azaldı. Hava soğumadan hemen bunları da halledeyim.
Arkadaşlar bu şekilde e, dikimini ve gübrelemesini yaptık. Yine karıkların içine de aynı şekilde hayvan gübresini serperek bu şekilde hazırladık. Şimdi ilk sulamada, yağmurda yavaş yavaş toprağa yayılacağı için doğrudan e, bitkilere besin olarak fayda sağlamış olacak. Şimdi bu kısmı bitirdim. E, elimde bir şöyle altı tane karpuz kaldı. Bir de yukarıda e, bir on tane kavun vardı. Onları da hemen dikeyim. Sonra kalan e, yarım araba gübreyi de yukarıdakileri serpiştirince bugünkü işimiz bitiyor. Şimdi hemen hızlıca yukarı çıkayım. O tarafı başlayayım. Arkadaşlar bu şekilde gübrelememizi de yaptık. Ee, aşağıyı bitirmiştik zaten. Şimdi yukarıdaki domateslere e, bugün diktiğimiz üç sıra fasulye vardı. Mısırla beraber onlara, bir de geçen hafta diktiğimiz biberlerimiz vardı. Ee, biberlerin hepsi iyi durumda. Sadece en alt sırada yaprakları yenmiş gibi, böyle solmuş gibi değişik bir durum var. Sadece o sırada var. Acaba böcek falan mı yedi diye düşündüm. Ee, her ihtimale karşı ben yine onları yok saydım. Arkalarına da böyle bir sıra karpuz diktim. Şöyle yan tarafına doğru da biberlerin e, burası sürekli sulanacağı için kavunlar dikmiş oldum. E, kavunlardan da bir iki tanesi biraz solgundu. Onları şöyle çift diktim. Yine tutup tutmama durumuna göre garanti olsun diye. E, Genel olarak bugün yaptığımız işler böyleydi. Dikim işlerimizi tamamlamış olduk. Artık dikeceğimiz herhangi bir şey kalmadı görünürde. Ekstra bir şey çıkmazsa. Yani e, aşağıya salatalık diktik. Onlar tutmaz. Yerine yenisini dikeriz ya da işte biberlere, domateslere hastalık gelir. Geçen seneki gibi fasulyeler e, çürür toprağın içinde. Tekrar dikmek zorunda kalırız. Onların dışında şu an herhangi bir dikim işimiz görünmüyor. Ee, biz de bugün bayağı bir yorulduk. Hem yukarı aşağı git gel hem de e, kazma kürek işi derken artık bir hem yemek arası hem dinlenme arası olarak böyle bir yarım saat kırk beş dakika dinlenip sonra evimize geçeriz. Ee, bu akşamlık videomuz bu kadar olsun. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım. Yine her videoda belirttiğim gibi izlenme, abone artarak gidiyor ama yine de ihtiyacımız var. Ee, abone olursanız sevinirim. Herkese iyi seyirler.